Bir fotoğraf alalım.
Asil Bey beraber alalım.
Hatıra kal, sürekli hatıra kalıyor bu arada.
Bir dakika. Bana bakalım lütfen. Bir saniye. Bir tane daha. Teşekkürler.
Ben de alacağım. Evet, o gün konuşamadık, bugün.
Pardon.
Evet, bendeyiz. Şampiyon. O gün konuşamadık, bugün konuşalım. Doğum gününü konuşmak istiyoruz ilk öncelikle Derya Hanım. Asil Bey, doğum gününüz, geçmiş doğum gününüz kutlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim sizler.
Bizler de çok iyiyiz. Doğum günü çok olay oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Abi ne olayı ya, ben hiçbir şey olduğunu hatırlamıyorum.
Arkadaş grubuyla.
<laughs> Hiçbir şey olmamış gibi geliyor bana.
Bir olay olmadı aslında.
<laughs>
Yok, doğum günü olay oldu. Yani
He, evet. Minik
Ha, evet.
şey anlamında başka öyle bir olay yok zaten.
Evet, evet.
küçük küçük sürprizler diyelim, onu mutlu
Evet.
Evet ya.
edecek.
Derya Hanım'dan ne hediye geldi? Hemen soralım.
Abi ondan ne diye geldi?
Onlar
Ya bu söylenilebilir. Normalde söylemem de. O bana piyano aldı. Çok teşekkür ediyorum. En çok sevdiğim şeyi aldı yani.
<laughs> şu an ediyor değil mi ama?
<laughs>
<laughs> Eyvah! Gerçekten teşekkür şu anda mı oldu
Yok ya.
Hayır
Derya Hanım?
Hayır canım, şaka yapıyorum.
ya, kaç kere ettim? 4 kere falan ettim.
<laughs> Evet, şaka yapıyorum. Açıklama yapıyorsun aşkım.
Bugün Sakiler ve Kenan Doğulu işbirliğindeyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim bugün için?
Vallahi bence müzik dolu bir gece olacak. Çünkü hani zaten Kenan Doğulu bir idol herkes için yıllardır. Onsuz bir Türk pop müziği düşünülemez. Sakiler de son yıllarda gerçekten Türk müziğinde bence çok önemli bir boşluğu doldurdu. Onları da çok seviyoruz arkadaşlarımız. Ben çok merak ediyorum bu gecenin nasıl olacağını. Bence çok efkarlanacağız.
Sahnelerden sonra beyaz perdenin de tozunu attırdınız aslında baktığımız zaman.
Evet, birlikte.
Oyunculuk hakkındaki görüşleriniz, düşünceleriniz nelerdir? Daha sonrasında da başka bir sorum olacak çünkü size.
<laughs> Aslında söyledim ben onu. Yani küçük bir adım attık diyelim.
Bir daha alalım.
Yani tatlı bir anı oldu bizim için. Bakalım ilerisi kısmet, bilinmez.
Siz ana olarak adlandırıyorsunuz ama oyunculuk adına da teklifler size geliyormuş.
Yani hani tabii ki de öyle ciddi, çok büyük bir şey gelmedi. Ufak tefek şeyler geliyor ama ben ciddiye alacağım ve gerçekten iyi sağlam bir şey olursa tabii ki de düşünürüm. Ama kısmet dediğim gibi.
Siz öyle söylüyorsunuz ama 3 milyonu reddettiğiniz de söyleniyor oyunculuk için.
Kim diyor bunu?
Doğru mudur bu?
<laughs> Kim diyor bunları? Öyle bir şey yok.
Dedikodular.
Yok, dedikodu işte.
<laughs> Asil Bey bir daldınız.
Aa ben dinliyordum sizi ya. Ne konuşuyorsun?
Sen bizi mi dinliyorsun, orayı mı dinliyorsun?
<laughs> Yok, sizi dinliyordum vallahi.
Ben emin değilim. Emin misin?
Evet evet.
Orayı dinliyor gibisin.
Vallahi sizi dinledim ya.
Evet, çok bizle şu an muhatap Güzel miydi?
Güzeldi. Hayır güzeldi. <laughs> Güzeldi.
<laughs> Ne konuştuk Allah rızası?
Son sorumuz neydi?
Ne konuştuk?
Evet.
Reddettiğini duydunuz mu?
Oyunculuk dedi yani.
Tamam, sonra.
Sonra 3 milyon dedi, orada kal.
<laughs> Güzel. İki tane kelimeyi almış. Oyunculuk 3 milyon.
Gerçekten bundan sonra yeni özellikle dizilerden teklif geliyor ama düşünüyor musunuz televizyonda olmayı, dizilerde olmayı?
Dizi çok zor bir şey çünkü yani bizim şimdi zaten konser tempomuz, stüdyo tempomuz çok yoğun.
Hı hı.
Dizi çok zor bir iş. Gerçekten oradaki set işçilerinden, set çalışanlarından oyuncularına herkesin çok büyük emeği var. Ona ayrı bir dünya ayrılması lazım bence. Yani öyle full öyle bir şey olması için komple hayatımı oraya taşımam lazım. O da imkansız.
Ben sahnelerde daha iyiyim diyor musunuz o zaman efendim?
Ya tabii ki de.
Yani beyaz perdeye göre.
<chuckles> Ya tabii ki de. Tabii hele ki diziye göre tabii ki de yani yıllardır sonuçta müzik yapıyoruz. O yüzden onun zaten tartışması bile olamaz. Zaten dizi çalışanlarına, oyuncularına, emekçilerine ayıp olur öyle demem.
He?
Oyuncu olursa da futbolcu olur diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> Futbolcu olur.
Oyunculuktan ziyade o oyunculuk diyor.
Sanki saçlarda birazcık oynama var gibi efendim.
Minik, evet.
Evet, gayet de güzel olmuş. Renkler birazcık açılmış galiba.
Teşekkür ederim. Evet, yavaş yavaş böyle ufak değişiklikler yapıyoruz.
Yoksa yeni bir şeyler mi geliyor? Bu değişikliğin sebebi bunlar mıdır?
Bilemem. Yani onları olunca söylerim, öyle söyleyeyim, olur mu?
O zaman oluyor. Çok teşekkür ederiz efendim.
Tamam,
İyi
Hoşçakalın.
teşekkürler. İyi
Görüşürüz. Sağ olun.
eğlenceler dileriz size.
akşamlar, kolay gelsin.
Çok sağ olun.